Hala Madrid! En iyi atmosferlerden birisi.
Morata lo que es es un traidor. Equipo al que va, equipo que dice que es su sueño jugar.
Şova bakın.
Pistas con el Besiktas, Guti, del Bosque, ¿qué más tenemos que decir?
Para mí es una joya. Es el niño prodigio del Madrid.
yüz otuz beş lira.
Eh, poner muchas más ganas, mucha más fuerza, que es lo que tiene Rodrigo.
Madrid. Evet arkadaşlar selamlar. Şimdi Manchester City Real Madrid maçına gidiyoruz Bernabéu'ya. Hemen size bu atmosferi göstereceğim bu videoda. Bir önceki videoda Granada'yı anlatmıştım. Şimdi de Madrid, Real Madrid, Manchester City maçına gidiyoruz. Santiago Bernabéu'ya doğru yolumuzu alalım. Böyle şehrin merkezine yapmışlar. Trafiğin içinden geçip hemen stada geçiyorsunuz. Ama gerçekten çok büyük bu kompleks yani. Kocaman. Şuna bakar mısınız? Devasa. seksen bin kişilik kapasitesi var diye hatırlıyorum. Bayağı büyük. Ve işte her şeyine bakacağız. Nasıl gireceğiz? Ulaşımı kolay mı stadın içinde? Manzarası, tribünleri, atmosferi, her şeyi değerlendireceğiz. Ama önce gelin şöyle taraftarların toplandığı noktalara gidelim. Bakın böyle geniş bir meydanda toplanılıyor. Burada da Bellingham var. Ee, geniş bir meydanda toplanıyorlar. Publar var, işte restoranlar var hemen kenarında. Zaten tam merkezde, şehrin merkezinde metro istasyonu falan var. Ulaşımı da oldukça kolay. Tamamen şova çevirmişler. Ee, çok zevkli oluyor. Ben bir derbiye gelmiştim, Atletico Madrid derbisine. Ee, o çok keyifliydi. Şimdi bugün atmosfer nasıl olacağız göreceğiz ama burada toplanıyorlar. Bu yolun sonunda da takım geliyor ve meşalelerle takım otobüsünü karşılıyorlar. Hadi gelin oraya gidelim. Evet, şimdi City geliyor. Herkes küfürlerle karşılıyor, bağırıyorlar. Evet, şimdi Real Madrid takımı geliyor. Birazdan buralar yanacak. Evet, yani diyorlar ki bizim için bu sene de Şampiyonlar Ligi'ni kazan.
Entonces, ¿qué piensas sobre el partido hoy?
Hombre, hoy tenemos que ganar sí o sí. Va a ser un partidazo, pero a la Madrid siempre.
¿Y cuáles son equipos turcos que tú conoces?
Pues yo no he visto mucho de Liga Turca, sí he visto mucho el comienzo de Arda Güler. Sobre todo en el Fenerbahce he visto mucho su comienzo.
¿Y qué piensas sobre Arda Güler?
Nada, para, para mí es una joya. Es el niño prodigio del Madrid. Hay que cuidarlo porque es un jugadorazo y va a ser el mejor del mundo seguro.
Eh, yo he visto que tu camiseta, ¿puedes mostrar?
Sí, obvio. Por supuesto. Siempre.
Vamos, Arda.
Siempre, siempre, siempre. <laughs> A ti, tío.
Muchas gracias. Evet, Arda Güler hayranlığı üst seviyeye ulaşmış bir taraftarla karşılaştık. Her şey Arda Güler'di. Çok iyi. Gurur duyuyoruz. Vale, entonces, ¿qué piensas sobre el partido?
Bueno, a ver, es un partido que pinta que la cosa... A ver, fácil no va a ser, pero bueno, un partido relativamente cómodo para el Madrid porque venimos con victoria, el Manchester City necesita ganar, pero bueno, al final es Champions, es complicado, un rival como el City no te puedes fiar y veremos, pero estamos seguros que el Madrid al final acabará clasificándose.
¿Y Arda Güler, qué piensas?
Pues bueno, Arda Güler al final...
¡Hala Madrid!
¡Hala Madrid! Al final Arda Güler es un jugador que tiene una calidad espectacular, sí que necesita un poco más de nervio dentro del campo, pero creo que si sabe aceptar su rol dentro del Madrid, es un jugador que le puede favorecer mucho al equipo como revulsivo, como titular en determinados partidos, y si continúa su evolución, ¿por qué no? De aquí dos, tres temporadas, poder ser titular dentro del equipo. Con la delantera que tenemos en el Madrid es muy complicado que llegue a ese, a ese punto, pero a día de hoy, si continúa aceptando el rol, seguro que evolucionará y tirará para adelante.
¿Y qué, cuáles equipos turcos que tú conoces en Turquía?
Uf, pues bastantes. A ver, aquí en el Madrid tuvimos malas experiencias con el Galatasaray. Al final es un equipo que no está hermanado con el Madrid por toda la, la, la época de Hakan Şükür. Entonces tuvimos malas, malas experiencias, entonces lo conocemos, claro que lo conocemos. Obviamente los madridistas con el Besiktas, Guti, Del Bosque, ¿qué más tenemos que decir? El Besiktas lo queremos mucho. Obviamente Fenerbahce, Başakşehir, bueno, buena liga la turca, buena liga.
Muchas gracias y a la Madrid.
A la Madrid.
Sobre el partido de hoy.
Pues pienso que va a estar muy chulo. Va a ser un partido donde el Madrid va a ganar y van a haber muchos goles y eso.
Y sobre Arda Güler, ¿qué piensas?
Es muy bueno, tiene mucha calidad. Lo que pasa es que Ancelotti no lo saca mucho. Yo pienso que debería sacarlo un poco más y eso.
¿Y cuáles son equipos turcos que conoces?
El Fenerbahce, que conozca el Fenerbahce.
Dime.
Equipos turcos que conoces?
Eh, el Fenerbahçe, el Besiktas, eh, Trabzonspor y no se me, no se me ocurre ninguna más.
Y Arda Güler, ¿piensas que debería jugar más?
Arda Güler me parece que es una de las personas que más calidad tiene en el Madrid, pero también considero que debería, eh, cuando sale al campo, eh, poner muchas más ganas, mucha más fuerza, que es lo que tiene Rodrigo y es lo que tiene Brahim cuando salen. Entonces, quizá tiene más calidad que ellos, pero mm, debería de, de- de poner un poquito más de, de ganas, que es lo que gusta aquí en el feudeo.
Vale, muchas gracias.
A ti.
¿Qué piensas sobre Arda Güler?
Creo que es un jugador eh, con calidad suficiente para el Real Madrid, pero que debe aprovechar mejor sus oportunidades y va a triunfar en el Madrid seguro.
¿Y equipos turcos que conoces?
Bueno, eh, Besiktas, Galatasaray, eh, Fenerbahçe, Trabzonspor, Ankaragücü, no sé si de verdad uno, y alguno más de Servirlici, que no sé cómo se pronuncia, pero...
Gençler Birliği.
Y bueno, bien, eso sobre todo.
Y Álvaro Morata, ¿piensas que es bueno para Galatasaray?
Álvaro Morata lo que es es un traidor. Equipo al que va, equipo que dice que es su sueño jugar. Álvaro Morata que se retire ya, pero y de la selección también.
Vale, muchas gracias. Evet, burası da Real Madrid Store. Gelin şöyle bir gezelim. Fiyatlar ne içeride, ne kadar? Şöyle hızlıca bir göstereyim maça girmeden sonra. Sonra kapımız yedi numara. yediye gidip içeri gireceğiz. Abi girdiğim bir futbol takımının en büyük store'u olabilir herhalde stadın içinde. Bir sürü forma var, bakalım şurada. Bakın bir atkı yirmi euro. Atkılar yirmi euro. Evet, mesela benim giydiğim forma yüz otuz beş euro. Formalar da yüz otuz beş euro civarında. Bak burada da Custom Lab, formaya kendi adınızı ve numaranızı yazdırabiliyorsunuz. Yazı stilini seçtirebiliyorsunuz. Evet, artık stada geçelim. Teşekkür ederim canım. Hala Madrid. Hasta la próxima. Bir dahaki sefer görüşürüz. İşte Madrid'in simgelerinden. üç D animasyon yapmışlar. Şova bakın. Müthiş. Allah gelip bizi yiyecek. Öf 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 öf.
Evet, kapımız burası. Stada girdik. Hemen şöyle göstereyim size. Müthiş bir manzara var gibi. Ki öyle gerçekten, bakın. Şöyle yerimiz de çok güzel. Bernabéu'ya hoş geldiniz arkadaşlar. İşte kupa, Şampiyonlar Ligi kupası. İlginçtir. İki yıl önceki İstanbul finalinde City'nin kaldırdığı kupada ben görevliydim. Çevirmenlik yapmıştım. Aklıma o geldi. Onun da videosu var. O da efsane bir günlerden biriydi. İşte şöyle şu an Bernabéu. Yani geldiğim en iyi atmosferlerden birisi. Ulaşımı, her şeyi çok rahat. Çat diye giriyorsunuz. Çok kalabalık stat ama aurası çok iyi. Atmosfer çok iyi. Madrid. Bayağı herkes çok iyi yani.
veinte, dieciocho, dieciséis. veinte, dieciocho, dieciséis.
Pues no lo sé. Somos veintidós. Somos veintidós, veinte y dieciocho. Ah, no, dieciséis.
Es diferente, ¿no?
Evet, ilk yarı iki sıfır bitti. iki Mbappe'nin golüyle. Şimdi şöyle çıkabilirsek bir lavaboya doğru gidelim. İşte stat içinde de böyle atıştırmalık alabiliyorsunuz. Cips, sandviç, her şey var. Her şeyi, ee, ona göre ayarlamışlar. Hola Madrid. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir kısa şöyle Real Madrid turu yaptırmak istedim. Real Madrid vlogu. Şampiyonlar Ligi maçı oldu. Rahat yendi Real Madrid ama genel olarak çok keyifli. Geldiğim en iyi atmosfer bence. E, futbol anlamında çok iyiydi Real Madrid atmosferi. Kanala abone olup yoruma yazarsanız hangi maça gitmemi istediğini, e, ben de onu değerlendiririm. Şimdi size şöyle Santiago Bernabéu'dan görüşürüz diyorum.